Ekranda gördüğümüz gibi bu virüs kağıt ortamında 4 veya 5 gün durabiliyor. Yani biz bu virüsü 4-5 gün karantinaya almamız lazım ki virüs burada yaşayamasın 5. gün sonunda. Öncelikle mükelleften faturalarımızı alıyoruz ve 4-5 gün karantinaya bırakıyoruz faturalarımızı. 5. gün sonunda faturalarımızı tarih sırasına göre dizip dosyamıza takıyoruz.
Virüs geldi korona, yaşar mıyım sorana? Virüs geldi korona, yaşar mıyım sorana? Gurbette bir yarim var, ben ölürsem korona. Git gelme korona, dur etme korona. Çin'de yerin iyiydi de sakın gelme Çorum'a. Git gelme korona, dur etme korona. Çin'de babamı soktu da sakın gelme bu yana.
Faturalarımız virüsten arındırılmış şekilde işlemeye hazır durumdadır.